Bugün ilk karşınızda.
Efendim hoş geldiniz. Bir saat sonra seyredeceksiniz oyunu.
Teşekkür ederim. Saat on yedide Akla Kara sahnedeyiz.
Evet. Tiyatro Akla Kara, Bahariye Caddesi'nde.
Oyunumuzun adı Tiyatro Bahariye Caddesi'nde.
Evet.
Oyunumuzun adı
RATYOTRO Show.
RATYOTRO Show.
Radyatro.
Vay, çok güzel bir şov.
Radyo ile tiyatronun birleşimi.
Vay.
Ee, bizim bulduğumuz, uydurduğumuz bir isim.
Aha.
Dünyada ilk defa yapılan bir format. İki senedir oynuyoruz.
Evet.
Geçen sene pek çok ödülle e, onurlandırdı çeşitli jüri üyeleri bizi.
Harika.
E, keyifli gitti. Seyircimiz çok eğleniyor, çok e, keyif alıyor. Dediğim gibi dünyada ilk defa yapılıyor. E, hem oynuyoruz hem bütün efektlerini yapıyoruz oyunun.
Hı hı.
Canlı canlı müziklerini yapıyoruz. Gördüğünüz e, herhalde yüz yüz elli tane aletten bütün oyunun o ambiyans seslerini ortaya çıkarıyoruz.
Oldukça ilginç bir oyun. Ben de çok merak ediyorum.
Çok ilginç, çok ilginç.
Evet, müzikler sizden.
Evet, e, yaklaşık yirmi üç tane müzik bestelendi sırf bu oyun için.
Harika.
E, onları da işte canlı olarak çalacağız.
Aha.
Bütün efektler, e, müzikler ve aynı zamanda işte yani sözlerimiz de her şey canlı olacak.
Hı hı. Harika. Fıs fıs bir ara. Evet, kolonya devam. <laughs> Gelenleri dezenfekte ediyorlar efendim.
Evet. Gir, girenlere de dezenfektan vereceğiz.
<laughs> Dezenfekte.
Biz bu bazı aksesuarları ağzımıza sokuyoruz.
Evet.
Hani e, onları da evet aynen öyle.
Düdükler falan var. Onları yapıyorsunuz.
Aynen öyle.
Harika.
Onları da dezenfekte ediyoruz.
Ee, burası Bahariye Caddesi'nde Akla Kara Tiyatro. Arkadaşlarımız ara vermediler.
Hayır.
Ee, bir kere her şey çok önemseniyor burada. Salon dezenfekte edilmiş durumda. Bir saat sonra oyun başlayacak ama o kadar titiz çalışma var ki burada. Korkmadan herkes gelebilir. Doğru mu arkadaşlar?
Kesinlikle tabii ki tabii ki tabii ki tabii ki.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Bekliyorlar. Gerçekten korkmayın.
Yani toplu taşıma araçlarından çok daha steril bir ortam olduğuna garanti edebiliriz.
Steril bir ortam.
<laughs>
Bakın aksesuarlar bile steril oluyor hala.
Evet, aynen öyle, aynen öyle.
Evet Özdemir Hocam, neler ilave edeceksiniz?
Ee, ilave edeceğimiz bir şey yok. Herkesi bekliyoruz.
Hı hı.
İnsanlar e, korkuyla evlerinde yaşamaktan bir defa vazgeçsinler. Tedbirlerini alsınlar. E, tedbirinizi aldıktan sonra her yerde, herkesle bir arada bulunabilirsiniz. Bence korkmanın, e, bu virüsü panik haline getirmenin bir alemi yok. Tabii ki tedbir, aynen tedbirli olmak çok önemli ama bunu bir korkuya dönüşüp evlerde kendimizi hapsetmenin de bir anlamı yok.
Psikolojisi bozuluyor insanların bir kere.
Çıkalım özgürce tercihlerimizi yapalım ve istediğimiz yere gidebilelim diye düşünüyorum.
Evet, evet arkadaşım.
Evet.
Yiyin, için.
Ee, yani aslında her zaman <laughs> yapmamız gereken şeyler, düzenli beslenmemiz lazım,
Sonunu bağlarmış değil mi Agata'ya?
Hı hı. Bağışıklığımız yüksek olsun.
egzersiz yapmamız lazım, düzenli uy- uyumamız lazım. Bunları zaten yaptığımız zaman bağışıklığımız iyi oluyor.
Bir kere psikolojimiz bozulunca bağışıklık düşüyor.
Tabii ekstradan da
Bu bir gerçek değil mi?
e tabii o da var, o da var.
Korku yapmayacağız demek ki. Emniyetimizi alacağız.
Psikolojik de var.
Yeni bir isim çıkartmışlar, Koronayak.
Korona paranoyak gibi.
Korona ayak diyor.
<laughs>
Aynen öyle, koronayak. Çünkü bir sürü insan şu anda koronayak vaziyetinde.
Hı.
Her yerde aynı sohbet.
Çok hoşuma gitti. Maalesef.
Ee, hep korona, korona. Yani nereye kadar? Yani hayata da karışmak lazım.
O yüzden hani bu tür şeylerin hani tiyatroların iptal edilmesi ya da başka aktivitelerin çok e, yanlış bir şey. Gerekli önlemleri aldıktan sonra bunda hiçbir
Önlem aldıktan sonra sorun değil. Bakın koca salon yani dezenfekte olmuş.
Yani gerçekten, gerçekten bu kadar önemli durumdaysa, yani benim fikrim o. Ee, yok tiyatroyu iptal ettim, yok toplu taşıma açık bilmem.
Hı hı.
Karantinaya alınalım bir hafta, dezenfekte edilsin ülke, dursun her şey, ona varız.
Hı hı. Girişi çıkışı yasaklayın.
Ama yasaklansın, her şey bir dursun, o zaman anlarım.
Evet.
Ama o çalışsın, öbürü dursun. Öbürü çalışsın, öbürü dursun. Yani A V M'ler açık, Sabahları uğruyor ya korona, bir tek on ikiden sonra başlıyor.
Ya bir iki gün değil ki bu.
<laughs> A V M'ler.
Öyleymiş. <laughs> on iki sekiz arası açık.
Hı.
Öyle
<laughs>
Ve maalesef şu sanatı da zaten eğlence gibi görmekten vazgeçsin.
çalışıyorlar sabahları çalışıyor.
Hem devlet büyüklerimiz hem ins- halkımız. Sanat eğlence kısmı olan bir şey ama sanat sonuçta bir yaratım, bir e, insanın kendini iyi hissettiği, yeni bir dünyayı fark ettiği, yaşadığı, hissettiği bir e, biçim.
Ortam.
Evet, hayır sadece sanatın kendisi bir hayatın, dünyanın tekrar yaratılmasıyla ilgili bir şey yapıyoruz biz. Eğlence yapmıyoruz.
Hı hı.
Eğlenebilir insanlar, o ayrı bir şey ama biz bu eğlence diye görülmesi, o mantıkla bakılması işte tabii ki istemiyoruz ama işte herhangi bir doğal afet olduğu zaman ya da savaşta bir kayıplar olduğu zaman ilk vazgeçilen şey
Hemen yasaklanıyor.
Sanat dursun.
sanat oluyor ama sanat da değil, eğlence görüldüğü için, olarak görüldüğü için.
A- ayrıca bizim John Malkovich'ten ne eksiğimiz var?
Ha yani.
Adam dün akşam geldi, iki bin kişi oynadı Lütfi Kırdar'da.
Lütfi Kırdar'da.
Kimsenin gıkı
Aa.
Ya.
çıkmadı.
Tabii tabii tabii.
Hem de belediyenin
Yasaklanmadı,
O
sahnesinde.
ertelenmedi.
oynuyorsa biz de oynuyoruz.
Evet, değil mi? Değil mi?
Evet, Lütfi Kırdar'da iki bin
Bu kadar basit.
Aynen.
kişi fulldü.
iki bin kişi full, bakar mısınız? Allah muhafaza.
Ama bizim biletlerimiz ne olacaktı? Biz gelmeyelim de tiyatro mu oynanır da? Oynuyoruz. O iki bin kişi de gitti.
Oynuyoruz. Evet, oynuyoruz.
Biz de oynuyoruz yani.
Sizi de Tatavla'yı da kutluyorum.
İşte en azından o iki bin kişiyi bekliyoruz.
Yani Tatavla da aynı
E, çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür
Biz
şekilde devam
ederim.
de size teşekkür ediyoruz.
ediyor. Çünkü önemli olan burada hocamın dediği gibi önlemlerimizi almak. Hiç kimsenin korkmasına gerek yok. Önlemlerimizi alalım. Hayat devam ediyor çünkü. Hangi bir zaman evde kalacağız değil mi?
Kesinlikle.
Aynen öyle.
Nereye kadar?
Nereye kadar?
Hayata karışmak lazım. Nereye kadar?
Fazla evde kalmak da tehlikeli ya.
Aynen öyle. Tabii.
Evet, psikoloji bozuluyor.
Havalandırmazsan bir şey olmaz.
Ha, o, o da doğru.
Psikolojiyle geçtim yani.
Psikoloji zaten Çin'de boşanmalar artmış.
<laughs> Havasız ortam. Eyvah.
Tabii aynı evde kal- kaldığı için karı koca birbirlerini yemeye başladılar.
Birbirlerini yemeye başladı.
Bir de sağlıklı bir şey değil mi?
İtalya şu anda şarkı söylüyor henüz. Sonrası ne olacak bilmiyoruz.
Evet ya, balkonlardan, pencerelerden herkes böyle bir şey.
Evet, çok tatlılar.
<laughs>
Bir de marketlerde biliyorsunuz e, makarna ve un bitti. Herkes e, şey obez olacak sürekli makarna ve unlu mamuller yemekten.
Saldırı var.
Bir de çok güzel söyledin. Çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Ee, herkes maskelere, eldivenlere saldırdı. Arkadaşlar bir şey olmadan almayın. İhtiyaç halinde bulunamayacak. Herkes boşu boşuna saldırdı.
Kalsın.
İhtiyaç halinde bulunamayacak ve bundan insanlar fayda sağlamaya başladılar.
Evet.
Hastanelere tedarikçiler getiremiyorlar. Çünkü ihtiyaç halinde kalmayacak, bütün eczaneler bitirdi stokları. Yapmayın bunu. Yapmayın ya.
Çok haklı.
Hasta olanın kullanması lazım aslında.
Aynen öyle.
Sağlıklının değil.
Yani evimizde eldiven ve maske stoğunun hiçbir anlamı yok.
Ya uzmanlar öyle diyorlar.
Gerçekten hasta olanları kullanamayacaklar yani.
Bir de yani bu kadar e, önemsiz şeyler için yapmamak lazım. Yakında uzaylı istilası falan başlayacak. iki bin yirmi
Tövbe tövbe.
Ben zombileri bekliyorum.
olacak yani. Her şey oldu iki bin yirmide.
Ben zombileri bekliyorum. Çekirge istilası şu bu, zombileri, zombiler.
Sen tek devlet şey değil mi?
Şaşırmayız yani. İstila başladı, şaşırmayız şu an.
Neyse, güzel şeylerden konuşalım
Evet.
Evet.
arkadaşlar.
Hazırlanma zamanı geldi.
Biraz sonra oyunumuz başlayacak.
Evet, biz gidip hazırlanalım.
Tamam.
Evet, hazırlanma
Evet.
Alkışınız bol olsun.
zamanımız geliyor.
RATYOTRO.
Çok teşekkür ederiz.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
İyi seyirler.
Salon full satışta. Oh. Yani bu güzel bir şey, sevindirici.
Maşallah.
Tabii tabii tabii.
Evet.
Kesinlikle.
Bilet alan herkesi bekliyoruz.
Sevindirici. Evet, aynen.
Evet.
Bilet almayanlar için de yerimiz var hala. Buyurun gelin, bekliyoruz.
Evet. Evet.
Yalnız yarım saat kalmış hadi.
RATYOTRO.
Hadi
Evet, hadi.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Teşekkür ediyoruz.
Hoşçakalın. Teşekkür ederiz. İyi seyirler.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. İyi
Sağ olun.
Seyredeceksiniz değil mi?
seyirler.
Tabii ki.